Merhaba arkadaşlar. Bugün Naz tanemin evini ziyarete geldik. Bakalım Naz tanemin evinde neler var?
Bir bebek.
Tanem evinde neler var bize anlatır mısın? Gel bakalım. Burası yatak odası mı?
Evet.
Ay bir bebek varmış burada uyuyan. Bu uyuyor mu bebeğin Naz?
Evet bak.
Ama gözleri açık bunun, nasıl uyuyor?
Bu kapanmalı ben de olur.
Aa, kapanmıyor, anladım. Tamam o zaman çok ses yapmayalım. Burası yatak odası mı?
Evet.
Aa, yatak odası çok güzelmiş. Başka neler var evinde? Şu merdivenden aşağı inelim, alt kata inelim.
Tamam.
Olur mu?
Dur ben dinledim.
Evet, alt kata geldik şimdi arkadaşlar. Alt katta da Naz'ın oturma odası var. Oturma odasında neler var şöyle bir kontrol edelim. Biraz evini karıştıralım Naz'ın, ne dersiniz? Burada bir tane tekli koltuğu var Naz'ın.
Ha?
Burada bir tane orta sehpası var. Burada da burada çiftli bir koltuğu varmış Naz'ın.
Anne bu ne? Hı hı.
Şurada bir tane telefon görüyorum. Bir televizyonu var.
Evet burada.
Işıkları da varmış. Vay, evin çok güzelmiş Naz. Ben çok beğendim. Burada ben bir gece kalabilir miyim?
Bak bu. Olur.
Nerede yatacağım ben kalırsam burada?
Ee, bu terde de şurada kocaman bir şolan var. Bu da da tersin.
Orada.
Bu işi biraz çok küçük.
Tamam, orada yatalım. Burası küçük, evet, tamam. Şuradan da aşağı inelim şimdi. Buradan.
Dumanım.
İn bakalım sen. Evet, şimdi de mutfağa geldik arkadaşlar. Naz'ın mutfağı gördüğünüz gibi çok renkli. Her renkten var.
Ah.
Ocağı, ocağı pembe. Ay evet, biz oturma odasını düzeltmeyi unuttuk. Dağıttık o şekilde. Düzeltelim mi beraber?
Olur.
Ben sana...
Diniden bu işini düşer.
Tamam, ben sana yardım ederim. Hadi beraber düzeltelim o zaman. Bunu buraya yerleştirelim. Sehpamızı buraya koyalım. Minderlerimizi de koyalım.
Tamam bitti kolay.
Bitti. Tamam o zaman şimdi.
Ama diniden şimdi hadi.
Evet, şimdi de mutfaktayız. Geldik mutfağa. Naz'ın mutfağına bakıyoruz. Böyle rengarenk bir mutfak var. Burada da ocağı var Naz'ın. Burada yemeklerini yapıyormuş. Burada da yemek yediği masası ve sandalyesi varmış.
Evet.
Evet, ondan sonra şurada bir banyomuz var.
Hı hı.
Banyoya bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Bak şurada şey lahmacun var bak.
Ay, diş macunu var. El yıkama lavabosu var. Şurada bir tuvaleti var.
Banyo, banyo da var.
Evet, küveti bile var Naz'ın. Şimdi de Ela'nın evine gidelim bakalım. Ela'nın evinde neler varmış. Ela'nın da bebeği uyuyor burada. Ela bebeğin uyuyor mu burada?
Evet.
Hmm, o zaman biraz sessiz mi olalım?
Evet.
Anladım, tamam. Burası yatak odası mı Ela'cığım?
Evet. O yatak odasında ayna var ve masa. Ve bir bunun adı Elis olduğu için değneği var.
Ay çok güzelmiş Ela değneği. Senin alt katına peki bakabilir miyiz? İnebilir miyiz alt kata?
Tabii.
Alt kata da inelim o zaman. Şuradaki merdivenlerden tıkır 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 iniyoruz, iniyoruz. Ay çok yoruldum ben. Çok merdiven varmış bu evlerde de.
Ay ne yapayım, bu eve taşındım.
Bu eve yeni mi taşındın?
Evet, pembe ev.
Pembe ev, anladım. Burada da Ela'nın koltukları var. Şurada bir tane tekli koltuğu var. Burada bir çiftli koltuğu var. Ay özür dilerim, evini biraz dağıttım.
Ay bir şey olmaz.
Ay toparlayayım ben.
Ay,
Ay ay birazcık. Ay özür dilerim, ben biraz heyecan yaptım galiba.
bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hiç böyle güzel ev görmemiştim de ben.
Bir şey olmaz.
Şuradaki minderlerin de çok güzelmiş Ela. Bunda ben yatabilir miyim bu gece? Benim yastığım yok.
Tabii ki her yerde yatabilirsin.
Tamam o zaman. Şimdilik bu minderini de buraya bırakalım. Tekrardan inelim alt katımıza. Burada ne var? Aa, mutfak var. Ela'nın sandalyesine bakalım. Bu ne kadar güzel bir sandalye.
Alt katta bebeğim yatıyor ya, bu bunun sandalyesi.
Bebeğinin sandalyesi mi?
Bu da annenin.
Çok güzelmiş.
Ah.
Şuradaki banyona da bakabilir miyiz?
Tabii ki duş kabini şimdi alalım.
Bakalım şuradan banyosuna. Ela'nın banyosu da çok güzelmiş. Ela, senin bir tane hamile bebeğin vardı. O nerede? Ben onu göremedim.
Hmm, hamile bebeği.
Evet.
İşte burada.
Aa, bu nerede? Bu doğdu mu bu bebek?
Evet doğdu, bunun karnından çıktı.
Bakın arkadaşlar, bunun karnından çıktı bu bebek. Bu bebeğin bunun böyle karnındaydı. Bunu böyle karnına yerleştiriyoruz.
Karnını kapatıyorum.
Yapamadım. Böyle yapıyoruz. Sonra da nerede bunun göbeği?
Bu da.
Sonra da göbeğini bu şekilde, karnını böyle bu şekilde kapatıyoruz. Hamile bebek oluyor bu işte böyle. Kapatalım, kimseler görmesin. Hamile olduğu için çok çabuk yoruluyor.
Ay.
Kıyamam. Hey, ne oldu?
Karnı düştü.
Karnı düştü bebeğin. Ne yapacağız şimdi?
Karnı da
Bebeğimizin karnını taktık arkadaşlar. Bebeğimizi yerine koyalım. Biraz dinlensin, yorulmuş.
Anne ben de pum. Bye bye.
Tamam. Tamam, şimdi bay bay yapacaksınız. Tamam, hadi beraber herkes evine geçip bay bay yapabiliriz arkadaşlarımıza.
Bye bye.
Hadi bakalım, bay bay yapalım.
Abone olmayı unutmayın.
Baba. Hanım
Sizi çok seviyorum. Ve noktayı atlatmayı unutmayın.
Plus.
Hoşça kal.
Doktora atlatmadı unutmadın. Hoşça kal. Sizi öpüyorum.